Şimdi de Ayasofya Camii'ndeyiz. Ayasofya Camisi çoğu insanın gördüğü, bildiği gibi muhteşem bir yer, muhteşem bir yapı. Eskiden bura ilk hali kilise olsa da şimdiki hali gördüğünüz gibi cami. Şimdi kamerayı çevirerek size daha yakından göstereceğim caminin özelliklerini, güzelliklerini.
Namaz kılacak.
Belki başkaları yanlış anlayabilir ama sonuçta yani olanı söylemek lazım. İnkar bize bir şeyi kazandırmaz. Gerçeği söylemekte şu anki camini inkar ettiğimiz anlamına gelmiyor. Gördüğünüz gibi ne kadar da ta asırlar öncesinde ne kadar yüksek bir tavan, ne kadar büyük bir sütunlar, ne kadar güzel işlemeler ve çok enteresan ki asırlar öncesinde yapılan bu süslemelerdeki kullanılan boyalar halen aynı rengini koruyor. Yani şimdiki boyalar hemen solup gidiyor. Ama Ayasofya Camii ve Ayasofya Camii gibi bir sürü Türkiye'nin her yerindeki eski yapıların hepsi aynı böyle canlılığını, rengini ilk günkü gibi koruyor. Yani yapı her haliyle kaliteli. Hem boyamada kullanılan renkler, hem inşaatında kullanılan malzemeler, hem mimarisi, her yönüyle muhteşem. Yukarıda görüyorsunuz perde var. O perdeler Meryem Ana'nın heykelini kapatıyor. Ama şurada yazının hemen arkasında İsa'nın resmi var. O kısmı görmek isteyenler özel olarak çıkıp ücretli görüyor. İşte gördüğünüz gibi muhteşem Ayasofya Camii.
İki tane türbe vardır içinde.
Muhteşem kubbesi.
Çantamızı.
Ha?
Çantanızı.
Evet, benim çantam benim gibi değişik. <laughs> İşte böyle.